Avrupa'ya kargo göndermek için güvenilir, ekonomik ve hızlı bir kargo firması arayanlar, sizi Bayern Cargo ile tanıştıralım. Bayern Cargo olarak Türkiye'den başta Almanya, Hollanda, Belçika ve Fransa olmak üzere tüm Avrupa'ya göndereceğiniz kargolarınızın süreçleriyle A'dan Z'ye ilgileniyoruz. Depodan gümrükleme işlemleri ve sigortalamaya kadar her aşamayı sizin adınıza ilerletiyor ve sizleri bilgilendiriyoruz. Küçük paketlerden ağır yüklere, hassas ürünlerden özel proje taşımalarına kadar ihtiyacınız olan hizmet türünü belirliyoruz. Parsiyel taşımacılıktan hava ve karayolu taşımacılığına, paket birleştirme sisteminden bireysel gönderilere kadar her türlü hizmeti sunarken sizi kargolama süreçlerinin endişe ve evrak karmaşasından kurtarıyoruz. Detaylı bilgi için hemen iletişime geçin. Bayern Cargo, kargonuzu güvenle geleceğe ulaştırır.